Aydın'dan sevgiler, saygılar, selamlarımı iletiyorum değerli izleyicilerim. Sizleri bugün çok hesaplı, uygun 3+1 ayrı mutfak, 125 metrekare 2 adet daire tanıtmaya çalışacağım değerli izleyenlerim. Dairelerimizin fiyatı oldukça uygun. 1.350.000 TL. Pazarlığımız mevcut, krediye uygun. İskan dediğimiz iskanları yani oturma ruhsatları mevcut. Güney cephe son iki dairemizin fiyatı aynı fiyatta değerli izleyenlerim. Evet, dışarıda gürültü olduğu için çok af buyurun. Ben apartman girişimizden daireye çekimi başladım. 3+1 ayrı mutfak, doğal gazlı, harika 2 adet dairemizi değerli izleyenlerim sizleri tanıtım yapmaya çalışıyorum. Beni izlemeye takip edin. Biz Marka Emlak Grup olarak en uygun, en güzel, en değerli yerlerde sizleri bunca zaman binlerce daire sahibi yaptım ve yapmaya da devam ediyorum değerli izleyenlerim. Evet, binamız o kadar elit, o kadar güzel, malzemelerine bayıldım demiyorum. Böyle bir daire malzemesi ben asla ve asla görmedim. Görmüş olduğumuz gibi asansörümüzü basıyoruz. Oturma ruhsatları mevcut olduğunu söylüyorum. Ve asmolün tavan, bak görmüş olduğumuz gibi apartman holü o kadar giriş, cadde üzerinde ikinci kat, birinci kat, üçüncü katlarda seçenek yapabileceğimiz dairelerimiz mevcut değerli izleyenlerim. Evet, bu asansörümüz şu anda internetimiz kesilmemesi için biz merdivenden yukarı çıkacağız değerli izleyenlerim. Evet değerli izleyenlerim, apartmanımızın şu anda ikinci katındayız. O kadar elit, o kadar güzel ki oturan misafirlerimiz, yani daire sahiplerimiz de mevcut. İnanır mısın? Malzeme o kadar güzel. 125 metrekare oturum alanına sahip. Güney cephe, balkonları mükemmel, malzeme mükemmel. Bizim yapmamız gereken değerli izleyenlerim sadece ve sadece doğalgaz, su, elektrik abonesi oluyoruz.
Tapumuzu alıyoruz ve dairemizi taşınıyoruz değerli izleyenlerim. Bakın şu anda bu amcamız müteahhitlikten gelme. Evet. Bakın ticaretin yaşı başı yok. Bu amcamız o kadar güzel bir daire yapmış ki isterseniz Ali amcamı da merhaba edebiliriz. Merhaba Ali amca, bak senin daireni değerlendireceğiz.
Merhaba, merhaba efendim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Şöyle de vatandaş sana görsün. Ali amca o kadar güzel daire yapmış ki, o kadar güzel daire yapmış, mükemmelin ötesinde Ali amcamızın daireleri. Ali amca da çok tatlı bir adam.
Sağ olun, sağ olun.
Dairelerde kendisinden daha tatlı değerli izleyenlerim. Evet, sıfır dairelerimiz sıfır. Sağımızda kocaman gömme dolap. Elbise, ayakkabı, portmanto dediğimiz yaklaşık olarak 2,5 metre eninde, 2,20 yüksekliğinde bir kardolabı bizi karşılıyor değerli izleyenlerim.
Kornişler,
Evet, kornişlere kadar taklı diyor Ali amcamız. Evet, sağımızda, solumuzda L şeklinde bir uzun koridorumuz mevcut değerli izleyenlerim.
perde.
Evet, şöyle detaylı görelim hep birlikte. LED tavanlar, asmolon tavanlar, iki tuvalet. Evet, tabi abonemiz olmadık. Havada biraz kararıyor. İkinci yerimizde duşakabinimiz, damperli cam, yanında tuvaletimiz, lavabolarımız, bir banyo, iki tuvaletimiz mevcut. Evet, kalorifer petekleri hazır, döşenmiş. Burası güzel bir yatak odamız değerli arkadaşlar. Evet, toplamda 125 metrekare kullanım alan olan iki adet daireleri sizi tanıtmaya çalışıyorum değerli izleyenlerim. Marka Emlak Grubun farkı budur. Biz adımızı boşa koymadık. Bizleri insanlar uygun gördüğü için 20 yıl önce bu patentimizi aldık. Bizi izlemeye devam edin. Evet değerli izleyenlerim. Burası güzel bir mutfağımız.
Hep birlikte izliyoruz. Baştan başa mutfağımız. Karşımızda aynı zamanda yine de mutfak malzemelerimizi kullanmamız için gömme dolaplar, buzdolabı kabinimiz, malzemeleri mükemmel. Evet, kalorifer peteklerimiz, doğalgaz peteklerimiz, düzelteyim. Evet, güzel bir balkonumuz. Şehir manzaralı, doğa manzaralı. Evet değerli izleyenlerim, Egea'nın çeşmeleri. Bakın, pimapeni dışarı ahşap görünümlü, iki kademeli açma kolları sahip. Malzemeler çok pahalı. Evet, Ali amca çamsa olduğunu söylüyor. Tabii ki çamsa nerede? Laminatlardan bahsediyor. Evet, ithal asla değil. Çamsa laminat olduğunu bahsediyor Ali amcamız. Gerçekten mükemmel. Bu daireleri gelip almanızı, oturmanızı kesinlikle kesinlikle samimiyetimle tavsiye ediyorum. Ben 3-5 lira para ihtiyacım asla yok. Sizler kıyı Ege'de gelip bu güzel havada yaşamanızı, ömrünüzü geçirmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bulunduğumuz konum Aydın Merkez Umurlu Mahallesi, Kuşadası'na 45 dakika mesafe. Evet, Kuşadası'na 45 dakika mesafe. Buranın meyvesi, zepsesi çok ünlü. Hayat şartları çok uygun. Pazarı, AVM'si, sosyal tesisleri, sağlık kuruluşları, bankalar, her şey mevcut değerli izleyenlerim. Ben bir Aydın'ın yerlisi olarak en doğru yerde sizleri daire yapmaya devam edeceğim. Ben mesleğimi seviyorum. Beni samimiyetinizden yurt içi, yurt dışı 7-24 saat arayabilirsiniz. Beni izleyen arkadaşlarıma çok çok teşekkür arzımı tebessüm ediyorum. Kanalımızı lütfen abone olmaya unutmayın.
Olur söylerim.
Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Aydın'dan alasmaladık. Müşteri olarak sizleri Kıyı Ege'ye bekliyorum. Lütfen kanalımızı abone olmaya desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Esenlikle kalın değerli izleyenlerim.